Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Wolfer Finance ile karşınızdayım. Wolfer Finance şöyle söyleyeyim sizlere, yakın tarihte Haziran'ın ortalarında public sale olacak. %30'u şu an tüketilmiş durumda ve muhtemelen de o tarihlerde para basacaklarını düşünüyorlar. Yani hani birçok para kazandıracaklarını düşünüyorlar. Aşağı doğru geldiğimiz zamansa hassas yönlerine işte sınırlayın demişler. Her gün kaç tane DApp saldırıya uğradı ve milyonlarca yatırımcı doları onlardan çekildi. Halihazırda yerel para birimlerine sahip protokollere yatırım yapıyorsak kendi para birimimize, zincirimize, dApp'imize ve kaynak kodumuza sahip olmak için hiçbir neden görmüyoruz demişler. Sermayemiz üzerindeki hakları başka bir protokole gelir olarak bırakmıyoruz. Sermayemiz güvenli ve kullanılabilir. Likit tutarız, teminatlıdır. Kaybolmaz, her an çekilmeye, tasfiye açıktır demişler. Her şeye tam erişim, ne, nerede ve neden adlı bir soruya da cevap vermişler. Yatırımlarımız, fonlarımız, gelirimiz, ekibimiz, cüzdanlarımız hakkında %100 tamamen şeffafız ve bu tüm bilgilerde herhangi bir zamanda onay için hazırdır demişler. Aşağı doğru geldiğimizde yatırımcılar için daha iyi bir finansal gelecek sağlamak için iyi bir iş kurduklarını söylemişler. Erişim kolaylığı, kolektif akıl zihniyeti, gelir dağıtım mekanizması gibi birçok şeyde değinmişler burada. Wolfer Finance kurt paketi NFT'leri olacakmış. 500 dolardan toplam 5000 tane NFT varlığı olacakmış. Basma sırasında da Matic'in piyasa fiyatına göre dağıtılacakmış bunlar. Sadece 50 Alpha Wolf NFT'si basılabilir. Alfa alma şansı %1 ve tamamen rastgele olduğunu görüyoruz burada. Wolfer Finance Beta Wolf NFT'si de sadece 100 tane Beta Wolf olacakmış. Buradan kaç tane neyden olacağına bakmak isterseniz buradan siz de bakabilirsiniz. Ve sadece 200 gamma %4 basım şansıyla basılabilir olacak. Gerisi Omega NFT'ler olacakmış, bilginiz olsun. Aşağı geldiğimizde kapsamlı belgeler, iç huzur, varlıkları çeşitlendirin, yeniden yatırım ve varlık oluşturmaya da değinmişler. Bunlara da detaylı olarak bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Ayrıyeten şuraya değinmek istiyorum. Paranız güvende, teminatlı, varlıkları güvence altına alırken sermayemiz üzerindeki haklardan vazgeçmeyiz. Ayrıca NFT'nizi istediğiniz zaman satabilirsiniz gibi bir söylemleri var şu an. Burada da birçok konuya değinmişler. Bakmak istediğiniz bazı şeyler varsa buraya da bakabilirsiniz. Hakkında kısmına geldiğimiz zaman burada da işte kimin yaptığını görüyoruz gördüğünüz gibi. Milyon dolarlık bir e-ticaret işletmesinin, ithalat dağıtım işletmesinin ve sosyal medya markasının sahibi, yaratıcısı ve Wolfer Finance'ın kurucusu bu arkadaşmış. Aşağı doğru geldiğimizde de birçok açıklamaları var burada. Buradan detaylı olarak bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Drew ne yapar? Aşağıda neler yaptığını görebiliyorsunuz burada. NFT dağıtımına gelelim.
Ana sayfada da okuduğumuz gibi oradakiler dışında burada da bazı bilgiler yer alıyor. Buraya da değinmek isterseniz, bakmak isterseniz buraya bakabilirsiniz. Burada önemli olarak likidite yönetimi, bir yatırımcının varlık sahiplerinin yatırımcı pozisyonu bir NFT satış yoluyla başka bir kişiye devretmesi çok daha kolaydır. Aynı zamanda piyasadaki en iyi bilinen varlık transfer mekanizmasıdır demişler. Beyaz listeye geldiğimiz zamansa buraya işte bilgilerinizi girerek beyaz listeye katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ve beyaz liste NFT varlıklarını tedariklerini garanti etmek için tam bir haftası varmış. Beyaz liste basma dönemi Haziran ayında olacak. Bilginiz olsun. Ne yapar ve biz neden hani işte sorusunun birçok şeyini burada açıklamışlar. Buraya da bakalım. Aşağı doğru geldiğimiz zaman verimli, etkili ve güvenli bir şekilde sürdüren işte demişler. Gördüğünüz gibi birçok burada örnek vermişler bizlere. Burada önemli olan başka bir şey görmüyorum arkadaşlar. Diğer sayfaya geçiyorum. Türkçe'ye tekrar çevirelim. Çevirmedi. Her neyse aylık olarak opsiyonlara işte dağıtım seçeneği varmış. Çevirdi şu an. Yatırımlarımızın yerel belirteçlerine dağıtım. Bu şekilde yatırımcılar bu harika protokollere ve bunları yukarı yönlü yörüngelerine maruz kalabilirler demişler. Aşağıda da bir özlü söz var. Burayı da okumayacağım. Geçiyorum, devam ediyorum. Burada da Wolfer Finance Yatırımcı Topluluğu'na hoş geldiniz adlı bir yazıları var. Ve spoiler uyarısı vermişler burada da. Bu kurum yatırımcılara 5 yıldan sonra ilk sermaye katkıları üzerinden kurumumuzun yasal barındırılan varlık yatırım faaliyetlerimizden her ay elde ettiği gelirden gelir dağıtım yoluyla elde ettiklerine potansiyel öngörülen %1300'lük bir yatırım getirisi elde etme konusunda eşsiz bir yeteneğe sahiptir. Ayrıca her yatırımcının sahip olduğu NFT taban fiyatını potansiyel olarak 5x ila 10x arttırarak ki bu protokole gelir dağılım mekanizmasının erişim sağlar. Yatırımcılar protokolün ilk 6 yılında potansiyel olarak %1800 ile 2300 arasında bir yatırım getirisi sağlayacaklarını söylemişler. Bu anlatılanlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunları sizlere anlatıyorum. Eğer girip bakmak isterseniz bakabilirsiniz bunlara. Burada bu zengin hızlı bir şema değildir demişler. Daha sonra aşağıya gelelim. Şu an önemli bir şey yok bu sayfada da. Sizlere okuyacağım son olarak bazı şeyler var. Burada bir Twitter'ları bu şekilde. Burada birçok gördüğünüz gibi çekiliş yapıyorlar. Discord üzerinden. Discord'dan da buradan erişebilirsiniz. Bilginiz olsun.
Ve burada da bazı bilgiler vererek veya işte çekilişler düzenleyerek uygulama hakkında bilgiler vererek hepimize işte bazı bilgiler veriyorlar. Bilginiz olsun. Ve buraya geldiğimiz zamansa burada yılda iki kez denetimler yapılıyormuş yüz yüze. Ve Drew bir kişi seçip 10 kamera ile uçar ve varlıkları şahsen doğrularlar. Yani güvenlik açısından da işte birbirlerini hani sürekli kontrol ediyorlarmış. Biz bir NFT projesi değiliz. Geleneksel anlamda hayal gücünün herhangi bir uzantısı değil demişler. Ve NFT her ay gelirin nereden dağılacağının takip etmemize yardımcı olan bir yer tutucudur. Ve yatırımcıların protokole girip çıkma ömür boyu kilitli kalmama araçları verir demişler. Burada gördüğümüz gibi işte web sayfasında okuduğumuz gibi %1300'lük potansiyel bir yatırım getirisi vaat ediyorlar. Ponzi'lere, sahte düğümlere, 100.000 APY otobileşiklerine yatırım yapmıyoruz. Diğer şeylerin yanı sıra varlıklarımızı teminat altına alan master node'ler gibi denenmiş ve gerçek gelir üreticilerine yatırım yaptıklarını söylemişler. Ve son olarak da işte bağlantıları burada yer alıyor gördüğünüz gibi. Bunlar video altında da olacak, bilginiz olsun. Ve whitelist ilk haftada spotların %30'dan fazlasını imzalamış ve muhtemelen VL basım sırasında para basacağız diyorlar. VL para basımı 10 Haziran'da başlayacak. Ve public sale'de 17 Haziran'da olacak gördüğünüz gibi. VL'yi pompalamak insanların kaydolmalarını söylemek önemlidir. Çünkü VL sırasında muhtemelen para basacağız demişler tekrardan. Anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Discord'larına girerek oradan da birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Beyaz liste yani white liste katılmak için de buradaki butonu kullanıp katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Veyahut Discord'larına girerek whitelist nasıl alabilirim diye sorduğunuz zaman size yardımcı olacaklarını düşünüyorum. Aklınızda bir soru işareti varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.